Merhaba, yine bir aklındaki kişi videosuyla beraberiz. Bakalım bugün neler söyleyecek bu aklındaki kişi? Seninle ilgili ne düşünüyor? Şu an aslında güncel durumu nedir? Önce onu sormakla başlayacağım. Sen bu videoyu ne zaman dinliyorsan o anki enerjiler geçerlidir. Bunu istediğin zaman, istediğin tarihte o an için dinleyebilirsin. Ve şu an sen bu videoyu dinlerken, izlerken o aklındaki kişinin mevcut durumu nedir bu ilişkide? Bir önce onu soralım. Sen daha doğrusu önce bakalım bu kişi şu an nelerle uğraşıyor? Onu öğrenelim. Ondan sonra sorular geldikçe sormaya devam edeceğiz. O hep büyük kartlar çıkıyor. Hadi bakalım. Gerçekten bunların böyle peş peşe gelmiş olması da çok nasıl oldu ben de bilemedim. Bu insan şu an bir başlangıç yapıyor ama biraz duygusal belki bir şeyleri oturtması da gerekiyor. Yani aslında eline bir fırsat geçmiş, bir şans geçmiş. Onu doğru değerlendirmeye çalışıyor. Çünkü birazcık da bunun için uğraşmış şimdiye kadar. Peki burada onun için emin olmadığı konu ne? Bir önce onu soralım. Niye burada emin değil? Bir onu sorayım bakayım neymiş? Tılsıması ters çıktı. Diyor ki şöyle, bunun doğru olup olmadığını, yani gerçekten beklediğim kadar iyi olup olmadığından emin değilim diyor. Dolayısıyla aslında bunun için uğraşmaya değer mi çok emin değilim. Buna vakit harcayacağım sonuçta. Ama böyle bir fırsat varken çok emin değilim diyor. Bu şu an bu kişinin hayatındaki güncel konu. Senden bağımsız olarak konusu. Peki şu an seninle ilgili gündeminde ne var? Bir onu soralım bakalım. Bakalım ne diyecek? Seninle ilgili gündeminde ne var? Eğer beğenirsen, beğen butonuna dokunursan çok sevinirim. Bu arada kartları karıştırırken bunu da tekrar arada söylemiş olayım. Bakalım şimdi bu kişinin şu an seninle ilgili gündemi nedir? Aklındaki nedir? Oh. Dedi ki zannediyorum bu ya çok fazla henüz birbirini tanımayan kişiler olabilir veya belki de bir süre ara verdikten sonra tekrar bir araya gelmiş olabilirsiniz. Böyle bir enerji alıyorum nedense bu kartlardan. Ve diyor ki evet bazı şeyler çok iyi gidiyordu ama bir anda ters döndü. Ne olduğunu ben de bilmiyorum ve tekrar bunun üzerine çalışmak gerekiyor ve aslında ben bu kişiyle ilgili birçok şey de yaptım. Bir sürü yatırım yaptım. Yani yatırım derken bu tabii ki illa parasal olmak zorunda değil ama geleceğe dönük bir takım planlar yaptım. Bir takım plan, onu dahil ettim bu düşüncelerime ki ilerisi için çok da ümidim var diyor. Peki o zaman ne oldu? Bunlar ters döndü. Bir de onu soralım bakalım. Ne olmuş da bu planlar ters dönmüş?
Tılsım altılısı çıktı. Burada bir yetersizlik hissi var. Bir yoksunluk enerjisi çalıştırıyor tılsım altılısı. Bakalım şu gelmek istedi. Kupası, mahkeme ve son bir kart daha alacağım. Evet, neymiş o ters dönmesini sağlayan şey? Şöyle bir şey. Taraflardan biri bence yeterince bu işe yakın durmamış. Yani ya da bu ilişki için bir ilişkiye dönüşmesi için gerekli enerjiyi burada sarf etmemiş gibi görünüyor. Çünkü bir eksik kalmışlık, bir muhtaçlık enerjisi var. Dolayısıyla orada bunu gören diğer taraf, ki zannediyorum bu ikinizden biri olabilir ve şöyle bir bunu fark ettiğinde ya ben niye bununla uğraşayım ki, niye bununla vakit harcayayım ki deyip kendi yoluna bakmayı tercih etmiş daha fazla gibi, sanki çok fazla bunun üzerinde, bu ilişkinin üzerinde durmak istememiş. Peki bu acaba hanginiz? Yani sen misin yoksa diğer kişi mi? Onu bir merak ettim. Onu soralım bakalım. Kimmiş? Hanginizmiş acaba? Onu soruyorum şimdi. Hanginiz bunun üzerine yeterince eğilmediniz? Onu bir soralım bakalım. Diyor ki kartlar. Diyor ki kartlar, biriniz diğerini fazlaca böyle kafeste hazır cebinde bilmiş ve birazcık da aslında biraz çocuk ruhlu. Hanginiz daha, yani şöyle olabilir, yaş olarak hanginiz daha küçükse veya tavır olarak bunu sen de bilirsin. Sen mi daha böyle çocukça davranıyorsun veya karşındaki mi? Daha çocukça davranan, daha böyle biraz ayakları yere basmayan taraf. Eğer sen bunu objektif olarak dinliyorsan bunun hanginiz olduğunu çok daha iyi bileceksindir. Orada biraz yolunu şaşırmış olabilirsin. Yönünü bulmakta zorlanmış olabilirsin. Bu kişi işi birazcık yokuşa süren taraf olmuş diyor. Peki, aklındaki kişinin şu an bu sen dinlerken sana karşı hisleri nedir? Neler düşünüyor? Onu da hemen soralım. Bakalım, evet. Tekrar soruyorum kartları karıştırırken. Bu kişinin sana karşı hisleri nedir? Şu an sen bu videoyu izlerken bakalım ne çıkacak? Tabii ki bunlar genel enerjiler, çok biliyorsun. O yüzden eğer danışmanlık almak istersen her zaman bana ulaşabilirsin. Sana karşı duygularını sormuştum. Sana karşı duyguları şu şekilde. Evet, seni biraz çocuk enerjisinde görüyor. Birazcık böyle hani işte o joker enerjisi diyeceğim. Burnunun ucunu çok fazla görmeden hareket eden, biraz böyle tasasız ya da patavatsız demeyeyim de böyle biraz önünü arkasını çok düşünmeden hareket eden, böyle kafasının dikine giden veya daha böyle hayata çocukça bakan ve davranışları da öyle olan biri gibi görüyor. Aslında seninle birlikteyken eğlenmeyi de seviyorum. Aslında çok hani böyle belki de çok eğleniyor, çok gülüyorsunuz falan bir arada.
olduğunuzda keyifli olduğunuz zamanlar da var. Bunu çok seviyorum diyor. Fakat bir yandan da diyor ki bunlar yetmiyor. Yani biraz daha böyle duygu olarak baktığında tamam seninle çok iyiyim, çok mutluyum. Fakat bunlar bazen beni çok zorluyor. Hatta ümitsizliğe düşürüyor diyor. Biraz daha olgun olmanı bekliyor belki. Birazcık seni daha aklı başında tavırlar takınmanı bekliyor olabilir veya belki aranızda birazcık da yaş farkı mı var acaba, şimdi onu düşündüm. Çünkü sen oldukça böyle o zaman peki ilerisi için peki ne düşünüyor? Aslında gerçekten beklentisi nedir onu soralım. Gerçekten aslında bu ilişkiden beklentin ne? Bunun bir oluru var mı yoksa boşuna mı uğraşıyoruz burada bu kadar merak ediyorsun veya en azından bu videoyu buldum ve seyrediyorsun. Gerçekten bu ilişkiden bu kişinin beklentisi nedir? Ne tarafa doğru yönleneceğini düşünüyor ya da isteği ne şekilde? Bu ilişki nereye doğru yönlenecek? Güzel bir başlangıç yaptık. Kupa şövalyesi, kupa kraliçesi. Sonuçta evet tamam tam bir kral değil ama sonuçta sana bir teklifle geleceğini düşünüyorum. Aslında ilerisi için çok net değil henüz, öyle söyleyeyim. Yani evet bundan daha iyi olacak. Daha belki ileri adımlara gidecek. Belki birazcık daha işte ne bileyim örnek veriyorum. Etrafıyla belki tanıştırmak isteyecek. Çünkü yani olayı daha böyle tohum atmak, yani biraz daha orada yeşertmek istiyor bu durumu. Ve bununla ilgili bir takım adımlar atabilir. Yani sana işte dediğim gibi belki bir takım fırsatlar sunacak. Belki seni etrafındakilerle tanıştıracak. Sana farklı şeyler sunacak olabilir. Ama en azından bir süreliğine bu çok böyle hani büyük adım varsa çok büyük bir adım aslında burada söylemiyor kısa bir vadede. Peki ilerisi için, hani ilerisi derken ne kadar bir vadede da bu ne kadar bu şekilde devam edebilir onu soralım. Ne kadar zaman bu şekilde devam edebilir? Şu ikisi birden gelmek istedi. Dedi ki aslına bakarsan biraz daha bu hani süremiz var diyordum ya, o süre ne kadar, niye bekliyor bu diye sorduğumda aslında şu an gerçekten biraz böyle konar göçer bir hani bir leylek şeklinde, leyleği havada görmüş bir şekilde fazla hareketli bir hayatınız olabilir. Senin veya onun. Ama bunu biraz daha böyle ya da en azından davranış olarak bunu biraz daha sabitlenmiş ya da hatta kendi aranızda bir sadakat olduğunu, gerçekten bir arada olma isteğinin olduğunu görebilirse, gördüğünde sana daha büyük fırsatlarla, daha büyük adımlarla gelecek diye düşünüyorum. Fakat bir yandan da senin bir böyle burnunun kaftanda olma durumu varmış gibi. Onu birazcık belki de inmesini ya da törpülenmesini mi bekliyor bilmiyorum. O yüzden de bazı şeyleri bu şekilde yaşıyor olabilirsin. Onu da kısaca söyleyeyim. Peki sana bir şey söyleyecek olsa ne söylerdi şu an bu kişi? Kartları karıştırıyorum ama diğer kartları kaldırmamışım. <laughs> Önce onları kaldırayım.
Evet. Diyor ki sonunda da başarısızlık çıktı. Şu an hani seninle ağır aksak ilerlememizin ya da bu ilişkinin şu anda başarısızmış gibi görünmesinin sebebi aslında karşılıklı bir anlayışsızlık durumu olabilir. Ya da en azından senin birazcık anlayışsız olduğunu düşünüyor olabilir bu insan. Seninle bir arada olmak, bir bütün yaşamak istiyorum. Bunu fark etmeni de bekliyorum diyor. Fakat bir yandan da birazcık daha anlayış, birazcık daha merhamet. Yani burada muhtemelen sen birazcık kendine fazlaca önceliği olabilir misin diye burada aslında naçizane sormak istedim. Çünkü bu insanın en çok yakardığı, en çok böyle yakındığı daha doğrusu konu bu gibi duruyor. Peki o zaman bu konuyla ilgili bir de sana soralım bakalım. Sen aslında bu konuyla ilgili ne durumdasın? Bir de onu soralım. Ya gerçekten acaba bu kişinin söylediği kadar var mısın? Bu kadar burnu dik, bu kadar işi yokuşa süren veya zorlayan veya bu kadar çocuk ruhlu olan, belirsiz olan acaba gerçekten sen misin diye şu an ben merak ettim açıkçası. Onu da soracağım şu an, bakalım senin bu ilişkideki mevcut durumun ne? Senin içinde bir şeyler kırılmış gibi görünüyor. Yani bir şey olmuş ve aslında evet seviyorsun, sevmiyor değilsin. Bak aşıklar kartıyla tamamlandı. Hani seviyorsun fakat içinde bir şeyler kırılmış o kişiye karşı. Bir şeyler kopmuş ve bir şeyler sonlanmış. Yani orada seni üzen, seni kıran ya da ümitsizleştiren neyse muhtemelen bir konu var ve orada beklentilerin karşılanmadığı için bazı şeyleri kendi içinde bitirmişsin. Peki bu senin karşılanmayan şey nedir? Senin mutsuz olmana sebep olan şey neymiş? Bir önce onu soralım. Senin mutsuz olmana sebep olan konu neymiş? En de büyük kartlar çıktı vallahi. Bakalım. Diyorsun ki bana çok büyük vaatlerle geldi. Çok böyle sanki hayatımı baştan aşağı değiştirecekmiş gibi hissettim. Fakat bunların hiçbirisi olmadı. Bunlar havada kalan konular oldu. Yeterince belki onun imparator enerjisinde olmadığını düşünüyorsun şu an. Yani ya anlattığı kadar belki kendisini sana biraz abartmış olabilir. Hani vardır ya böyle insanlar hep iyi taraflarını gösterir falan ve ona inanırsın bir anda. Belki öyle bir durum var. Ve bir yandan da şöyle bir şey var. Bu kişi birazcık da dediğim gibi daha sana göre geleneksel kalıyor olabilir. Belki biraz ağır kanlı olmasının ya da yavaş ilerlemesinin sebebi bu olabilir. Ya da bazı şeyleri çok fazla kurallı yapmaya çalışıyor. Kendince kafasındaki kurallara uygun şekillerde yapmaya çalıştığı için sen bunları belki sana uygun gelmiyor olabilir. Yani hani o kendince bir adım atıyordur ama o senin için aslında çok fazla bir şey ifade etmiyor olabilir. Öyle söyleyeyim en azından. Peki o zaman senin bu durumda yapman gereken bir şey var mı? Bir onu soralım bakalım kartlara ne diyecek? Ya da ne yapabilirsin? Bu durumda bakalım ne yapabilirsin?
Aslına bakarsan şöyle, çok da bir şey yapma diyor bana sorarsan kartlar. Yani şöyle, birazcık daha sanki hareket etmemen ve biraz beklemen gereken bir durum bu. Kılıç dörtlüsüyle beraber. Çünkü zaten gerçekten o hani kırgın halini atlatman gereken, düşünmen gereken bir süreç olduğunu düşünüyorum. Çünkü kendi isteklerinle bu ilişkinin ne kadar birbirine uyumlu olduğunu anlaman gerekiyormuş gibi düşünüyorum şu an baktığımda. Öyle görünüyor. Ve orada aslında istediğin şeyin tam olarak ne olduğunu bence ben bir düşün derim. Çünkü şeytan kartı acaba bu hani anlık bir istek miydi, bir heves gibi bir şey mi? Yoksa gerçekten bu insanla bir geleceğin olsun istiyor musun? Bundan çok emin olmayabilirsin şu sıra. O yüzden bunu gözden geçirip belki de bu insanı birazcık düşünüp tartman gerekiyor olabilir. Birazcık zamana ihtiyacım var. Birazcık bekliyormuşsun gibi görünüyor buradan baktığımda. Peki, madem öyle şimdi bir de soralım bakalım o zaman evrenin mesajlarında ne gelecek senin için bu konuyla ilgili, bu ilişkiyle ilgili. Sabır dedi. Zaten sen de birazcık beklemek istiyordun. Birazcık zamana ihtiyacın var gibiydi. O yüzden birazcık olayların belki de yerine oturması için sabra ihtiyacım var gibi duruyor. Evet. Umarım bu açılım işine yaramıştır, hoşuna da gitmiştir. Açıkçası böyle tabii ki bu birazcık ana enerjileri okuyan bir açılım oluyor. Kişisel açılımlar değil tabii ki bu. O yüzden %100 sana uymamış olabilir ama ben olabildiğince olasılıkları yayarak anlatmaya çalışıyorum burada. Tabii ki kendine özel bir bakım istiyorsan da bana buradan ulaşabilirsin veya Instagram hesabım olan astro_log_'den de ulaşabilirsin. Başka açılımlarda tekrar görüşmek üzere, sevgiler.